Anadolu İmam Hatip Liseleri 9. Sınıf Arapça dersi 1. ünite 2. konu ve 17. etkinlik. İstemi' dinle, ilen nassi metni, parçayı, nas. Sümme qra'hu sonra onu oku. Nas yazılı metin, yazılı kaynak. Yazılı yukarıdaki metni, özür dilerim, aşağıdaki metni dinle ve onu oku diyor. Önce bir dinleyelim.
17.
17.
استمع إلى النص ثم اقرأه.
هذا هو حيي. بيتي في هذا الحي وبجانب المدرسة. هذا الشارع كبير وتوجد المدرسة على الشارع الكبير. هذا البيت أزرق. البيت الأزرق بجانب البيت الأحمر. والبيت الكبير خلف المسجد. المصنع على الشارع الصغير. الموقف أمام المصنع وبعيد عن المدرسة. البيت الأزرق قريب من البيت الأبيض.
Evet, ses dosyamızı dinledik. Şimdi metnini verelim ve metin içerisinde geçen önceki anlatmış olduğumuz konuları pekiştirici kelimeleri sizlerle paylaşalım. Hâze, bu. Evet, müzekkerler için yakın gösteren ismi işaret, işaret ismi bu. Huve, o. Bu da munfasıl zamir, erkekler için o. Hayyi, hayyün mahalle. Hayyi muttasıl zamir. İşaret ismi, munfasıl zamir ve muttasıl zamir. Bu benim mahallem. Burası benim mahallem. Beyti benim evim. Fi içinde deda. Hâze bu. El hayy. Burada özür dilerim. Muttasıl zamir yok. Bizzat el hayyü mahalle kelimesinin kendisi.
Fi hazel hayyi, bu mahallede. Evim bu mahallede. Ve bi canibil medraseti, ve okulun yanında. Yani evim, beyti, şu beyti öznesini şuraya koyabiliriz. Beyti bi canibil medrese, evim okulun yanında. Hâze şâri'u, bu sokak, kebirun, büyüktür. Evet. Ve tücedü, bulunur. El medresetü, okul, ala şari'il kebir, büyük sokak üzerinde bulunur. Bu sokak büyüktür ve bu büyük sokak üzerinde okul bulunur. Hâzel beytü, bu ev, ezraku, mavidir. Hâzel beytü ezrak, bu ev mavidir. El beytül ezrak, mavi ev, bicanibil beytil ahmar, kırmızı evin yanındadır. Bu arada renkleri de görüyoruz arkadaşlar. Sıfatlar. Sıfatlar görüyoruz. Büyük, büyük sıfatı, mavi renk sıfatı, ahmer yine kırmızı renk sıfatı, mavi ev kırmızı evin yanındadır. Vel beytül kebir, büyük ev, halfel mescidi, mescidin arkasındadır. Evet, yer bildiren zarflarda var. El mesna'u, fabrika, ale şari'i sagir, küçük sokağın üzerindedir. Sagir, küçük. Sıfat. El mevkifu, durak, emamel mesna'i, fabrikanın önündedir. Ve ba'idun an, evet, ba'id an, uzak. El medrese, okulun. Ve ba'idun anil medrese, okulun uzağındadır. Okula uzaktır. Vel beytül ezrak, mavi ev, garibün min, garibün minel beytil ebyaz. Beyaz, ebyaz, beyaz. Beyaz evin yakınındadır. Beyaz eve yakındır. Mavi ev beyaz eve yakındır. Değerli öğrencilerim, buradan haze ve hazihi gibi işaret isimleri, Huve, hiye gibi munfasıl zamirler, hayyi, beyti gibi muttasıl zamirler, bicanip, işte emame, halfe gibi, ala gibi mekan, yer bildiren zarflar, bazı sıfatlar büyüktür, küçüktür, mavidir, mavi ev, kırmızı ev gibi konuları görmüş ve pekiştirmiş olduk. 17. etkinliğimiz burada bitiyor. Devamında ayrı bir video yapmaya gerek duymadan 18. etkinliğimizi görelim. Arif mekane beytik. Evinin konumunu anlat diyor. Müsteinen bit temarin es-sabiga. Geçen alıştırmalardan, yukarıdaki geçen alıştırmalardan yararlanarak kendi evinin konumunu anlat demiş. Bu size bir ödev gençler. Bunu nasıl yapacaksınız? Fazla bir bilgi, kelime dağarcığınız yok. Şuradan yararlanarak belki tıpatıp aynısını da sadece kelimeleri yazarak öğrenmek, elimizin alışmasını sağlamak için yine de olsa bu ödevi yapmalıyız. Hâzâ huve hayyi, bu benim mahallem, burası benim mahallem diye başlayarak eğer bir değişiklik varsa yani değiştirebilirsiniz. Büyük sokak yerine küçük sokak dersiniz, mavi ev yerine beyaz ev dersiniz, ufak tefek bazı değişiklikler yaparsınız. Artık siz kendinize göre cümleleri buraya yazarsınız. Teşekkür ediyorum.